Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kendi oyuncak paketimi hazırladım. Ben bundan daha öncelerde de bir sürü yapıyordum. Sonra dedim ki neden kanalıma da bir tane açmayayım dedim. Ve kendi kanalıma özel Draw Surprise adlı LOL bebek gibi seri başlattım. Arkadaşlar kopya değil de böyle hani LOL bebekler yapıyorlar ya evde kendi. Ben de onu birazcık daha kendi tarzım halini yaptım burada. Yine fermuarları var. Böyle burada bir tane çok tatlı bir yüz var. Çok sık kullandığım bir yüz bu arkadaşlar. Burada yine kalpler var. Hadi böyle yani dışı bu şekilde. Arkasında hiçbir şey yok. Böyle birazcık fazla bant kullandım. Hadi o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar güzelce cırtlatmaya çalışacağım. Yani olduğu kadar arkadaşlar. Cırtımız açıldı. Şimdi şuradan kopartalım artık. Şöyle. Kopması birazcık sıkıntı oluyor. O yüzden tam olarak kopartmayacağım. Arkadaşlar buradan bir tane böyle minik sürpriz. Bir tane böyle bir sürpriz. Bir tane şifre çıkmış arkadaşlar. Önce şifreye bakalım. Burada barış işareti var. Burada müzik var. Bakalım şifresine. Hip Hop Forever yazıyor. Çok okunmuyor ama işte Hip Hop Forever yazıyor. Yani benim anladığım kadarıyla bakalım karakterimiz nasıl çıkacak. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar böyle bir video daha isterseniz yorumlarda belirtin ya da like atın, ben anlarım. Bir de böyle bir sürpriz paketimiz var. Şöyle 3 tane sürpriz paketimiz oldu. Ve burada son olarak böyle bir sürpriz paketimiz var. Başka da sürpriz paketimiz yok. Şunları falan iyice yırtalım da. Şöyle paketi de yırtmak istemiyorum. Diğer katmanları hemencecik gözükmesi. Cidden arkadaşlar bu kadar yırtılıyor en fazla. Şimdi şuranın şeyinden devam ediyorum arkadaşlar. Aa, bu ilki kadar güzel olmadı. Çok ses çıkartmadı ama. Wow arkadaşlar bebeğimiz çıktı. Bakın. Arkadaşlar tam olarak 1, 2, 3, 4, 5 bir tane şifremiz var yani. Alt sürpriz diyebiliriz. O zaman ben makas getirip geliyorum. Evet arkadaşlar ben geldim. İlk başta arkadaşlar en minik poşetimizi açacağım. Açarken çok ay makas düştü. Açarken çok dikkatli olmaya çalışacağım. Yani paketten daha çok şeyi yapmamak için. Ve onu kesmemek için. Ay gelmiyor arkadaşlar. Kaldığı için de durun kenarlardan da keseyim.
Arkadaşlar ikide bir şeyden çıkıp çıkıp duruyorum. Pardon. Şöyle arkadaşlar. İçinden şirin şirin bir böyle bir içecek kabı çıkıyor. Bunu hemen kaybetmemek için şuraya koyuyorum birazcık minik. Şurada şimdi yine böyle minik bir poşet, paket. Hemen bunu da kesiyorum. Dibinden kesiyorum ki içindeki şeyi bozmayayım. Şimdi gelmiyor ki arkadaşlar. Heh, geldi arkadaşlar. Wow, pantolon. Ay. Bebeğimizin acaba boyutu çok mu küçük arkadaşlar? Bakın pantolon ne kadar minik. Resmen içecek kadar. Bu arada arkadaşlar pantolonumuz kargo pantolondu değil mi bu? Evet, bir kargo pantolon. Gri renkli, videoda gözükmüyor gri rengi. Şöyle yapıcı gözüküyor. Cepleri de pembe. Açık pembe galiba. Bu karakter pembeyi ve griyi seviyormuş. Bakın paketlerden ve çiçekten anlaşıldığına göre. Şimdi şu sıradaki miniyi açıyorum. Çok dikkatli olmamız gerekiyor cidden arkadaşlar. Bakalım bunun içinden ne çıkıyor bize? Çanta çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir çanta olacağını düşünüyorum ama içinden alamıyorum tabii ki de. Şu kenarlarını da kesiyorum o yüzden. Ve tamamen açıyorum. Ve çıkardım arkadaşlar. Çok güzel spor bir çantası var. Herhalde spora gidecek bu videodan sonra. Ve son paketimize geçiyoruz arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi her paketin üstünde Draw Surprise yapıyor. Ha bu arada arkadaşlar çantamızı tanıtmadım. Mor fermuarları var. Üstünde burada böyle bir barış işareti var galiba. Çok gözükmemiş. Arkadaşlar benim alanda olduğu için kamerada oldu. Şimdi tekrar devam ediyorum. Böyle pembe bir sapı var. Bu güzel çantamızın. Spor çantamızın şöyle. Bütün paketleri açtık mı? Yoksa bu mu var? Ha, bir de bu son paketimiz var. Şöyle bunun içinden çok güzel bir üst çıkmasını umut ediyorum. Şöyle çekelim, açalım. Çünkü sadece tişört kaldı değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Bir tişört çıktı şöyle. Barış işaretli bir üstünde böyle pembeden mora dönüş yapan, çok gözükmese de üstünde forever yazan. Arkadaşlar gerçekten kamera birazcık kötü olduğu için gözükmüyor. Üstünde barış işareti ve forever yazıyor mor bir şekilde. Bunu diğer sürprizlerin yanına koyuyoruz. Ve arkadaşlar asıl sürprizimizi açıyoruz. Bakalım bebeğimiz gerçekten hip hopçıya benzeyecek mi? Arkadaşlar sizin bebekte en çok merak ettiğiniz şey ne? Tabii ki de zaten bebeğin sadece saçları olduğu için saçları diyorsunuzdur bence. O zaman arkadaşlar açalım mı? Evet arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Durun. Bir dakika. Göstereyim mi? Tadadadam! Arkadaşlar çok güzel bir bebek. Ayakkabı yapılmamış. Çünkü ayakkabı ayaklarıyla olmaz çok minik olduğu için. Arkadaşlar çok güzel saçlarını pembeye boyatmış. Üstünden birazcık kalmış ya da sonra uzadığı için burası siyahmış aslında saçları. Ve bence pembe saçları çok yakışmış. O zaman arkadaşlar şöyle kıyafetlerini, çantasını, eşyalarını yanına alalım. Şu şekilde. Ben bunları bebeğimize giydirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ben arka fonumu değiştirdim. Kağıt getirdim arkadaşlar, beyaz kağıt çünkü burada pembe zeminden daha iyi göreceğinizi düşündüm. Ama işte arkadaşlar cidden bu kıyafetler bebeğimize çok yakışmadı mı arkadaşlar? Ben bayıldım. Çok salaş bir tarz varmış. Yani tarzına bayıldım. Burada biberonunu ve çantasını yapıştırmadım. Çünkü daha sonra ben belki daha çok bebek yapıp bunlarla oynarsam sürekli elinde çantasıyla gezemeyeceğini biliyorum. O yüzden yapıştırmadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Böylece bu bebeklerin serisini ilk siz görürsünüz ve ilk siz haberdar olursunuz bu güzel bebeklerden. Bay bay.